Evet arkadaşlar merhaba. Yarın on dokuz Ekim saat onda güzel bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Hem sizlerle konuşacağız hem de isteğiniz ve arzularınız üzerine konu tekrarı yapıp soru çözeceğiz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Evet dostlar selamlar. Yakın bir tarihte ÖZDEBİR T Y T deneme sınavı yapılmış. Ben de oradan iki tane soru buldum. Yani otuz bir ve otuz ikinci soru arkadaşlar bunlar. Bu, bu ilk soruyu sizlerle beraber yavaş yavaş çözmek istedim. Çünkü shorts videosunda bir dakikaya sığdırıyoruz. O yüzden bunları böyle rahat rahat çözelim diye normal bir video şeklinde yapacağım. Hadi gelin okuyalım arkadaşlar. Bir sorumuza bakalım, edelim, tutalım. Kemal kısa kenarı seksen metre olan dikdörtgen biçimindeki tarlasını aşırı şekli gibi birbirine paralel iki çitle, bunlar birbirine paralel, bunlar da birbirlerine paralel, üç parçaya ayırmış. İyi yaptın Kemal. Tarlanın bazı kenar uzunlukları metre cinsinden yukarıdaki şekil üzerinde verilmiştir. Hadi gelin bunlara bakalım. Burası seksen ise bakın dostlar. Şöyle yavaş yavaş seksen ise o zaman buraya ne kalacaktır? altmış kalacaktır diyebiliriz. Burası altmış olacaktır. Buna göre Kemal'in tarlasının iki çift arasında kalan beşgen bölgesinin alanı kaç metrekaredir? Arkadaşlar bakın şuralar bir kere öncelikle şuralar bizim dikler, dik kenarlarımız değil mi? Bakın buraya ben A açısı dersem buraya B demek zorunda kalırım. Bakın arkadaşlar buraya da A dersem buraya B demek zorunda kalacağım. Bunlardan nereye gideceğiz acaba? Açı, açı, kenara gideceğiz arkadaşlar. Açı, açı, kenar benzerliğine gideceğiz şimdi. Gördüğün üzere A'nın karşısı sekseni görüyor. Burada A'nın karşısı altmışı görüyor. Nasıl bir benzerlik oranı var? seksen bölü altmış. yirmiye bölersen yani dört bölü üç olarak bir benzerlik oranı var. O zaman bakın buradaki B'nin karşısı da dört K. Buradaki B'nin karşısı ne olacaktır? Arkadaşlarım üç K olacaktır. Bakın şu kenarlar artık birbirlerine eşit olacaklar. Hemen hızlı bir işleme geçiyorum burada. Arkadaşlar yetmiş artı üç K eşittir elli artı dört K olacaktır. Tamam mı? Bunu zaten karşıya attığınızda yirmi eşittir K olacaktır. K yirmi gelir. Hemen şuradaki yerlerini yazalım arkadaşlarım. Burası seksen. Burası ne olacak? altmış olacak. Evet. Bize burayı soruyor arkadaşlar. Sorulan yeri hemen şöyle bir boyayalım. Bize arkadaşlar şu boyadığım iç kısmı soruyor bakın. Burayı nasıl böleceğiz? Full işlemi yapmayacağım dostlar. Uzun bir işlem olduğu için. Bakın şu toplamdan, şu toplamdan şu iki üçgenin alanını çıkartmanız isteniyor sizden. Aslında kolay bir soru. Öyle zor bir soru da değil. yüz otuz çarpı seksen eksi, bakın şu üçgenin alanı hangi üçgen diye soracaksınız. Ha, şu üçgen seksen çarpı seksen bölü iki artı altmış çarpı altmış bölü altmış çarpı altmış bölü iki arkadaşlar. Sizin cevabınız olacak. O da beş bin dört yüz şeklinde gelecek sanırım. Umarım anladınız. Bilerekten yavaş çözdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi otuz ikinci sorumuza geldik. Ne demiş bakalım bize soru. Güzel bir şekilde okuyup anlayalım. A B C üçgenin A B C noktalarında sırasıyla Ali, Burhan ve Ceren durmaktadır. Bir A B C üçgenimiz varmış. Hadi gelin şuradan bir şöyle bir A B C üçgenimizi çizdik dostlarım. Tamam mı? Küçük oldu, birazcık büyük yapayım sizlere. Şöyle.
Şöyle bir A B C üçgeni yaptım size. Evet, şuralara isimlerimizi de verelim arkadaşlar. A, B, C olacak. Tamam mı? Şimdi Ali A B ile A C kenarlarının ikisiyle de kırk derecelik açı yapan bir doğru boyunca üçgenin iç bölgesine yürüyor. Yani bakın arkadaşlar, A B ile A C arasında kırk, kırk derece yapacak inşallah, bekleyin. Şöyle bir şekilde yani. Şurası üçgenin iç bölgesi olarak düşünün ve buralar arkadaşlarım kırk. Burası da dostlarım kırk olacaktır. Tamam mı? Burhan A B ile B C kenarlarının ikisiyle de otuz derecelik yapan bir doğru boyunca yürümüş arkadaşlar. Buralarda otuz, otuz. O zaman bakın arkadaşlar, üçgenin uç bölgesinden geliyor ve açı ortay yapıyorsa burada da aynı şey geçerli olacaktır dostlarım. O zaman bunlara da ne diyelim? X'e X diyelim. Ne demiş? Ali ve Burhan'ın yolları üçgen içinde E noktasında kesişiyor. O zaman burası da E noktası arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi buna göre Ceren'in E noktasına gidebilmesi için e, izleyici doğrusal yol A C kenarı ile kaç derecelik açı yapmıştır diyor. Arkadaşlar aslında şuradan da yapabiliriz. Bakın şurada bir bumerang kuralı var. Bu bumerang kuralını hatırladınız mı bilmiyorum ama bakın şöyle bir bumerang kuralımız var. Ne yapıyordu? Bakın şurası yetmiş, burası yüz on. Şuradaki açıların toplamı yüz ona eşit olması gerekiyor biliyorsunuz. Kaç yapıyor? yetmiş. yüz on olabilmesi için yetmiş kırk, kırk olacak. O yüzden buralara yirmi, yirmi açı kalması gerekiyor. Diğer türlü nasıl yapabiliriz? Bakın. Diğer türlü de burası seksen, burası altmış, yüz kırk. Buranın kırk olması lazım. O yüzden her türlü yine yirmiye yirmi gelecektir dostlarım. Anladınız mı? O yüzden cevabımız buradan Bursa seçeneği gelecektir arkadaşlar. Bu arada önemli bir duru, duyuru yapayım. Tekrardan videonun başına da koymuşumdur mutlaka. Yarın yani cumartesi on dokuz Ekim'de arkadaşlar saat onda güzel bir soru çözüm ve danışma canlı yayınımız olacak. Hepinizi bekliyorum dostlar.